Yarrak. Yarrak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DYARREN. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Baştan da gördüğünüz gibi bugün End adasını ele geçireceğiz arkadaşlar. Ama nedense bugün bir şey fark ettim arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. Oğlum tam geldim. End adası yazıyor, altında güncel yazıyor amına koyayım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Zaten başlıktan görüp gelmişsinizdir. Ben de tam bilmiyorum anasını satayım. Güncel diyor. Yani kesinlikle ben yapmadım.
Aynen aynen.
Eğer ki bir önceki bölümleri izlemek, izleme
Ya o
Eğer ki bir önceki bölümleri izlemek istiyorsanız gidip kanalımdan oynatma listelerinden eee, Minecraft Skyblock seriden izleyebilirsiniz arkadaşlar bir önceki serileri veya kanalımda girdiğiniz gibi zaten videolar serisinde bulunur. Burulur. Bulunur. Aa, konuşamıyorum.
Konuş artık.
Bulunur zaten arkadaşlar, siz görürsünüz. Arkadaşlar görürsünüz, geçen amına koyayım hangisini ele geçirmiştik ben de tam hatırlamıyorum da. Herhalde Nether'ı ele geçirmiştik. Nether'dan bu eşyaları aldık zaten. Gördüğünüz gibi ele geçirildi diyor. Sonra başka bakıyoruz, şöyle bir elması da ele geçirmiştik bunu da. Eşyaların hepsi burada. Yağmur da yağıyor amına koyayım. Tam oldu. Evet arkadaşlar, havayı da düzelttim. Hemen sandığa basa... Sen diyor bir şey. Sandığımıza baktım arkadaşlar. <laughs> Sand Sandığımıza baktım arkadaşlar. Normal zaten benim eşyaların hepsi üstünde görüyorsunuz. Göstereyim şöyle bir. Vallahi oğlum bayağı iyi ganimet kastık. Bu arada envanterde yine fark ettim. Buralara T N T gelmiş anasını satayım, ne içinse. Tam bilmiyorum ama demek ki bu bölümde bir şeye yarayacak. Setimizi alalım arkadaşlar. Teker teker giy. Amına koyayım giysene. Heh. Ben de az bir şey malım ha. Valla. Giydim. Ver şunu da. Tamam. Şunu da al. Şunu da giy. Şöyle bir bakayım. <laughs> Aslında anasını satayım, benim karakter çok tatlı. Tipe bak. Ama arkadaşlar benim şimdi şey giymem gerekiyor, Elytra'yı. Eğer ki giymezsek ayvayı yeriz çünkü. Bir anda düşünsenize Elytra'yı takmamışım, aşağı atlıyorum. Bütün seri gider anasını satayım. Adaya biraz daha gideceğiz. Eğer ki böyle serilerin devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan like, abone olmayı unutmayın. Ben de çok boş yapmadan artık adaya gidelim. Evet arkadaşlar, yolumuz... Aa, konuşamıyorum. Şöyle hava fişeği elime aldım. Gidiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sen bize yardımcı et ya Rabbim. Sen bizim dolar bize kabul edelim. Bu daha tutar mı acaba?
Nasip de varsa.
Hadi gidelim. Gidiyoruz. Arıyorum da yok anasını satayım. Aa, buldum. Yemin ederim buldum. Tamam indim. Bu ne lan? Ananı sikeyim.
Ne diyor oğlum?
Teker teker indirmem gerekiyor.
Bir şeyler yapacağım da ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya Allah. Sen önce gel. Gelin gelin, hanginiz geliyorsanız gelin. Koduklarım istediğiniz kadar gelin amına koyayım. Sizden korkmuyorum am. Altın elmamı yiyorum, üzerinize atlıyorum. Ortadan amına koyuyorum. Ya hak. Bir gelin amına koyayım, hayırdır? Oğlum hiçbirinizden korkmuyorum amına koyayım, gelin. Bir dakika. Zekice bir şey yapacağım. Sizin beyniniz yok çünkü. Şöyle dağılsın amına koyayım şu su. Ha, ne oldu? Artistlik yapıyordunuz. Gelin amına koyayım şimdi. Sizin beyniniz yok tabii. Beyinleriniz sikikler. Amına koduklarım. Arkadaşlar bu arada yeni fark ettim. Bunun adı Enderman değil amına koyayım. Bunların adı Gayderman. Nedense. Acaba neden? Arkadaşlar burada ortalığın anasını sikti. Tam ortaya böyle atlama yapacağım da bir dakika altın elma yiyeyim öncelikle. Sonradan ya hak. Amına koyayım sen de gel. Az kaldı zaten. Bu da gitti. Ne kaldı? E, bunlar kaldı. Hayırdır amına koyayım. Bakışımla öldürdüm amına koyayım. Evet, ortadan anasını siktik arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam alacaklardı amına koyayım. Bana bulaşmanın sonucu buydu zaten. Bak ya. Bu arada bayağı bir Ender incisi topladık. Çok iyi bu bizim için. Amına koyayım ben bir şey mi kaybettim? Tam bilmiyorum ama inşallah kaybetmemişimdir. Evet arkadaşlar görüyorsunuz gay bayrağı var amına koyayım. Bekliyordum zaten. Enderman'lerden de olacağı buydu amına koyayım. Boş verin. Burada tabelalar var, okuyalım. Üvü yazıyor ilkinde. Hmm. Bize karışmaya hakkınız yok. Yaşasın özgürlük. Ha. Ama olmaz ki şimdi. Bu dingilleri bir tıraş etmek lazım. Buradan öncelikle burada bir yumurta var. Bunu almamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Şuradan bir adet ee, meşale alıyoruz. Ve şu alttakini kırıyoruz. Bakayım sen var mısın? Bu var. Evet tamam. Ondan sonra tak ve tak. Bu kadar. Aldık. Evet. Ejderha yumurtası. Bakın. Dedim. Evet arkadaşlar ejderha yumurtasını aldık. Artık bununla ne yapacaksak boş verin. Evet arkadaşlar. Ele geçirdik burayı da. Hemen ne yaptım sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar ortadan amına koymacı şimdi. İyi izleyin. Şölen başlayacak birazdan. Öncelikle altın lambayı amına koyayım, şimdi ölmeyelim burada. Bas. Amına koyayım kaç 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 kaç.
Gördünüz mü amına koyayım? Ortalığın amına koyduk. Evet. Ada denen bir şey kalmadı. Adanın ada yarrağı eden amına koyayım.
Sıkıntı kardeşim ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz amına koyayım yol bile kırılmış. Ala burayı da ele geçirdik. Hatta G adası olduğu için benim işime yaramaz dedim, patlattım. Ortalığın amına koydum. Demek ki onlarla da güncelleme gelmiş diyordu ha. Ben de şimdi anladım. Neyse arkadaşlar, hemen adamımıza uçalım. Geri gidelim amına koyayım. Sonuçta yumurtayı aldık. Valla bu saatten sonra hani keyfimize bakacağız amına koyayım harbi ama. Adamıza geldik. Yumurt. Hemen şöyle M L G. Hay var ya, bu güncellemeyi unuttum ben, yoksa ben Allah'tan üzerimizde zırh var. Yoksa ayva yemiştik. Şunu yiyeyim. Aynen. Ben malım anasını satayım harbi ama. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu adayı da ele geçirdik amına koyayım. Orada şunu kullanıyor. Aynen. Ele geçirildi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burayı da ele geçirdik. Görüyorsunuz. Benim için kolaydı. Easy man. En amına koyayım Enderman'lerdi. Ama hepsi bildiğiniz gibi suya dayanıksız olduğu için su kovası ortaya koyuyordum, saldırıyordum, ortalığın ağzına sıçıyordum. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüyorsunuz anasını satayım, bu adayı da ele geçirdik. Bir sonraki ada ne olacak? Söylüyorsanız sizlere göstereyim. Warden adası olacak arkadaşlar. Bu son ada, yani son bölüm olacak. Eğer ki yani devamlı gelmesi isterseniz yüksek like beklerim bence. Yüksek like gelirse devamlı getiririm tabii. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Şu yakışıklıyla sizlere veda etmek istiyorum. Eğer ki böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız aşağıdan like, abone olmayı unutmayın. Ben de çok boş yapmadan artık videomuzu bitireyim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.